Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdiki dersimiz 5. sınıf matematik. Göreceğimiz konu ise doğal sayılarda çıkarma işlemi. Çocuklar, doğal sayılarda çıkarma işlemini hatırlayacağınız üzere geçtiğimiz yıllarda da görmüştünüz. Şimdi biz dersimize çıkarma işleminin elemanlarını tanıyarak, hatırlayarak başlayalım. Çocuklar, çıkarma işlemi yapabilmek için en az iki sayıya ihtiyacımız vardır. Bu sayılardan büyük olan, ki biz bunu işlemde en üstte yazarız, büyük olan ismi eksilen, büyük sayıdan çıkardığımız sayının ismi ise çıkandır. Bu işlemi yaptıktan sonra ortaya çıkan sonuca da fark denir. Yani çıkarma işleminin 3 temel elemanının isimleri sırasıyla eksilen, çıkan ve farktır. Çocuklar, çıkarma işlemi yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli nokta, eğer ihtiyaç duyarsak hani sizin tabirinizle komşudan almalar, yani onluk, yüzlük veya binlik bozmalardır. Bunları dikkatli ve hatasız bir şekilde yaparsak işlemlerimizi de yine hatasız tamamlamış oluruz. Şimdi sizlere 3 tane örnek çıkarma işlemi çözeceğim. Burada adımlara lütfen dikkat ediniz. Evet, birinci sorumuz 4 basamaklı bir sayıdan 3 basamaklı bir sayıyı çıkarmadır. Hemen yan yana verilmiş olan işlemimizdeki sayıları biz burada hani daha kolay anlayabilmeniz için, basamakların alt alta geldiğinde kayma olmaması için bir kareli yüzey üzerinde yapıyorum işlemimi. Birinci sayımız, yani eksilen sayımız 8213. Onu buraya yazalım. 8213. Altında da 3 basamaklı bir sayımız var. 897. Bakınız soldan basamak kaydırarak yaptım. Çünkü yani buradan başlamadım yazmaya. Çünkü bu 4 basamaklı, bu 3 basamaklıdır. Bu da bizim için çok önemli. Birler basamaklar, onlar basamaklar, yüzler, binler gibi aynı basamaklar, birbirine denk olan basamakların alt alta gelmesi gerekmektedir. Bunların altına şimdi bir çizgimizi çiziyoruz ve çıkarma işlemimizi, yani eksi işlem işaretimizi koyduk. Gelelim işlemimizi yapmaya. Çıkarma işlemine birler basamağından başlıyoruz ve unutmayın, her zaman yukarıdan aşağıya yapıyoruz işlemimizi. Yani bu şuradan işte 7 daha büyüktür, 7'den 3'ü çıkarayım gibi bir hata yapmayınız. Evet, bakıyoruz. 3'ten 7'yi çıkarmam lazım. 3'ten 7 çıkmaz. Ne yapıyoruz? Komşuya geliyoruz. Komşu bir onluk. Buradan alıyoruz bir tane. Burası 0 kaldı. Burası 13 oldu. Onluğu buradaki 1'i buraya verirken 10 olarak geçiyor. 13. 13'ten 7 çıktığı zaman geriye 6 kalır. Birler basamağındaki işlemi bitirdim. Geldim diğer tarafa. Bu 1'di, 0 kaldı. Artık 0 üzerinden işlemimi yapıyorum. 0'dan 9 çıkmaz. Yine buradan bir tane aldım. Bu 1 kaldı. Buraya geçerken bunu 10 yaptı. 10'dan 9 çıksın. 1. 1'den 8 çıkmaz. Aldık 7. Burası 11 oldu. 11'den 8 çıktığı zaman 3 ve burada da 7'nin altında bir sayı olmadığı için indirdik. Bu işlemimizin sonucu 7316'dır çocuklar. Şimdi diğer örneğimize geçiş yapalım. Evet. Bu örneğimizde 6 basamaklı bir sayıdan 5 basamaklı bir sayıyı çıkarma var. Hemen kareli yüzeyime buradaki basamakları yerleştiriyorum. 624.002. Eksilen sayımız 624.002. Çıkan sayımız 5 basamaklıdır. Basamak yerlerine dikkat edelim. 54.849. Çizgimizi çiziyoruz. Evet, işleme geçebilirim. 2'den 9 çıkmaz. Komşuya geldik. Onlar basamağına bakıyoruz. Burada 0 var. Buradan alamam. Çünkü burada bir şey yok. Diğer basamağa geçtim. Buradan bir yüzlük almak istiyorum. Buradan da alamadım. Nereye geçtim? Bir sonraki bir büyük basamağa geçtim. Binler basamağına. Burada 4 var. 4'ü aldığım zaman 3 kaldı. Buradan buraya bir onluk verdiğimizde bu 10 olur. Daha sonra buradan buraya aktarmam lazım. 9 kaldı. Burası 10 oldu. Bundan da yine amacımız ne? Birler basamağına ulaştırmak. Şöyle sırayla götürüyoruz. Bu 9 kaldı. Buradaki onluğu buraya verdiğinde burası 12 oldu. 12'den 9 çıksın 3. 9'dan 4 çıktığı zaman 5. Çünkü burası artık 9. Burası 5. Yine 9'dan 8 çıksın 1. 3'ten 4 çıkmaz. Ne yapıyoruz? Bu kez buradan alıyoruz. Bu 1 kaldı. Burası 13 oldu. 13'ten 4 çıktığı zaman 9. 1'den 5 çıkmaz yine. Hemen bir büyük basamağa gittik. Yani komşuya gittik sizin çok iyi bildiğiniz tabirle. Burası 5 kaldı. 11 yaptım bunu. 11'den 5 çıktığı zaman 6 kalır. 5'in altı boş olduğu için indirdim. Cevabımız 569.153 çocuklar. Evet, son bir örnek daha yapalım. Üçüncü örnek sorumuza bakıyoruz. Burada 7 basamaklı bir sayıdan 6 basamaklı bir sayıyı çıkaracağız şimdi. Hemen basamaklarına dikkat ederek buraya eksilen sayımızı yerleştirelim. Eksilen sayımız 2.800.000. Bu işlemi yaparken şimdi size bir de böyle hani işlemi daha hızlı yapabilmeniz için bir pratik yöntem göstereceğim çocuklar.
Çıkan sayımız 456.271. Çizgimizi çizelim. Sembolümüzü koyalım. Evet, işleme başlıyoruz. Şimdi az önce yine buna benzer bir durum vardı. Hatırlayacaksınız. Birler basamağındaki sayı 0. Bu küçük, birden küçük çıkmıyor. Bir büyük basamağa, yani komşuya gitmiştik. Yoktu. Bir büyük basamağa geçtik. Onda da yok. Bir büyük basamağa geçtik. Onda da yok. İlerliyorum. Yine 0. Ve burada içinden hani onluk, yüzlük, binlik alacağım. Yüz binler basamağına geldik. Buradan bir yüz binlik alabileceğim bir sayı var. Bunu buradan aldım. Bakın bu 7. Şimdi normalde ne yapmamız lazım? Biraz öncekinde de görmüştük. Buraya veriyoruz. Bu 0 10 yapıp daha sonra bu 10'dan bir tane buraya verip bunun 9 kalması lazım. Sonra bu 10 olacak. Buraya bir tane verecek. Burası 9 kalacak. Burası 10 olacak. Bu 10 olduktan sonra içinden bir tane alıp buraya vereceğiz. Yani 10 olacak, sonra bir tane alacağız, 9 vereceğiz. 10 olacak, 9 vereceğiz. İşte bunun için zaman kaybetmemek için şu pratik yöntemi uygulayabilirsiniz. Eğer aradaki sayıların hepsi 0 ise siz buradan aldığınız sayıyı, hani 7 kaldı ya, vereceksiniz. En sondakini, yani sizin istediğinize verin. Ama tekrar söylüyorum, eğer aradakiler 0 ise bunu yapabilirsiniz. Buraya verdik, bu 10 oldu değil mi? Arada kalan tüm sıfırları da 9 yapın. Çünkü zaten bunlar 10 olduktan sonra tekrar 9'a dönüşecekti. Zaman kaybetmeden hızlıca yapabilmeniz için bunların tamamını 9 olarak yapabilirsiniz. Bu size zaman kazandırır. Yanlış da bir şey yapmış olmazsınız. Sonucu değiştirmez yani. Evet, işlemime geçtim. Ne yaptım? Aldım buradan. Bunu 10 yaptım. Aradakileri 9 yaptım. 10'dan 1 çıksın 9. 9'dan 7 çıksın 2. 9'dan 2 çıksın 7. 9'dan 6 çıksın 3. 9'dan 5 çıksın kalan 4. 7'den 4 çıksın 3. 2'yi de indiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada çıkan fark 2.343.729. Evet çocuklar, çıkarma işlemi ile ilgili size anlatacaklarım bu kadar. Dersi izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakınız.